Bakın biz bunlarla uğraşıyoruz. Biz bunlarla uğraşırken aslında dünya neyle uğraşıyor? Çok enteresan. Biz böyle yasak vesaire, konser yasağı, işte haber yasağı vesaire gibi korkuları, endişeleri yaşarken Güney Kore'de BTS diye bir grup var. Bu BTS dünyaca ünlü bir grup. Gençlerin sevgisini kazanmış ve şu anda genç neslin, dünyadaki her yerde genç neslin sevgisiyle büyüyen bir topluluk. Biz yasayı konuşurken, bunları konuşurken, sansür mü, dezenformasyon mu diye, EYT gibi konuları konuşurken Güney Kore'nin gündeminde ve dünyanın gündeminde bu BTS'yi oluşturan, bu grubu oluşturan gençler var. 7 gençten oluşuyor ve bunlar şarkı söylüyorlar. Ama müzisyen hepsi, dünyaca ünlü müzisyen, Beyaz Saray'a kadar da gittiler. Öyle etkililer ki dünyada protest müzik yapıyorlar bir nevi. Ve o protest müziklerin içerisinde işte yaşam koşulları var, gençlerin sorunları var, geçinememezlik var vesaire gibi konuları kendileri buluyor, kendileri güftesini yazıp kendileri besteliyorlar. Güney Kore bu gençlerin askere gidip gitmemesini konuşuyor. Gitsinler mi gitmesinler mi? Çünkü eğer askere gidecek olurlarsa bunlar müziklerine ara vermek zorunda kalacaklar. Sadece Güney Kore'de değil, dünyada konuşulan bir konu bu. Bu gençler askere alınsın mı alınmasın mı? Güney Kore'de askerlik mecburimiş. 28 yaşına kadar herkes askerliğini yapmak zorunda ve çıkan karar şu: evet, bu gençler askerliğini yapacak. Güney Kore'de askere gitmemenin veya alınmamanın bazı koşulları da varmış. Ve onlar işte ne bileyim sporda eğer başarı kazandıysanız, sanatta başarı kazandıysanız askerlikten muaf olabiliyorsunuz. Bir süre, uzun bir süre Güney Kore'de konuşulduktan sonra her bir gencin oradaki 7 gencin askerlik yapılmasına karar verilmiş. Askerlik yapmalarına karar verilmiş. İşte onlardan bir tanesi de o BTS denen grubun en yaşlı üyesi diyeyim. O da herhalde daha 20'li yaşlarda. En yaşlı dediğim de bu. Yani fazla yaşlı da değil, öyle de tahmin etmeyin. O ilk askere gidecek olan. Daha sonrakilerde askerlik dönemi, celp dediğimiz dönemler geldiğinde de onlar da askere gidecek. Hatta bu grubun yapımcısı, bu grubun yapımcı şirketi 2024 yılından ve 2025 yılından itibaren grubun tekrar bir araya gelip müziğine devam edeceğini söylüyor. Ama neden biliyor musunuz tartışılma konusu? Bunlar ekonomik bir güç oluşturmuş Güney Kore için ve Güney Kore'ye giden turistlerin sadece geçen yıl 800 bini bu gençleri görmek için Güney Kore'ye gitmişler. Yurt dışından turistlerden bahsediyorum ve ülkeye maddi anlamda getirisi bu gençlerin 3,5 milyar dolardan bahsediyorum. 7 gençten oluşmuş bir topluluk ve işte bu toplulukla şu anda karşınızda Ahmet de getirdi. Güney Kore bütçesine yıllık 3 milyar dolar katkıları var bu grubun. İşte dünya bunu konuşuyor. Dünya bunu konuşurken maalesef bizim gençlerimiz ne konuşuyor diye aklımıza bir soru geldi.